Azgınlıklar bir tarafta, sapkınlıklar bir tarafta. Memleket eşcinselden geçilmiyor. Şu iktidar dahi eşcinselleri başımıza tac ederiz dedi parti başkan yardımcısı. Onur yürüyüşleri yapıyorlar. Her türlü fuhuş serbest, her türlü sapkınlık serbest, her türlü pislik serbest ülkede. Ya ne bekliyorsunuz ki siz daha? Hayat pahalılığından şikayet ettiğimiz kadar sapkınlıktan şikayet ettik mi? Benzin, mazot pahalılığından şikayet ettiğimiz kadar Kur'an ve sünnetin dışındaki şeylerden şikayet ettik mi? Biz hayat domatesin pahalılığından şikayet ettiğimiz kadar rüşvetten, kayırmacılıktan şikayet ettik mi? Biz salatalığın fiyatını konuştuğumuz kadar belediyelerde, devlet dairelerinde ihale yanlışlıklarını, ihale bozukluklarını, kayırmacılığı, peşkeşleri konuştuk mu ki? Konuşmadık. Biz patlıcanın fiyatı kadar eşcinselliği konuşamadık bu ülkede. Koca Diyanet İşleri Başkanı eşcinsellerle alakalı hutbede bir şey söyledi. Diyanet İşleri Başkanı'nı mahkemeye verdiler bu ülkede. Ayasofya Camii'nin imamı, profesör, hukukçu İslam'ın hukukundan bahsetti. Önce AK Parti kıydı adama. İslam'ın hukukuydu konuştuğu adamın. Kur'an sünnetti. Biz eşcinseller kadar, LGBT artıcılar kadar dinimizi savunamadık. Ahlakımızı savunamadık. Dinimiz için, ahlakımız için, memleketimiz için, evet Kur'an'ımız için, sünnetimiz için yollara çıkamadık biz. Az bile bize. Bize az. Taş yağmadığına başımıza dua edelim.